Hiç şansı yok, bu araç satmaz. Müşterimizin aracı Volkswagen Passat model aracı. Bir süredir aracını satmakla ilgilenen müşterimiz aracındaki bu hasarla beraber e, işlem yaptırmadan satmayı planlıyordu. Fakat gelen bütün müşteriler hasar dolayısıyla ilgilenmiyorlardı. Alıcıların endişesi şu oluyor. Biz bu aracı aldık ama nerede, nasıl, kime, ne kadara yaptıracağız ki? Ne kadar iyi yapabilirler? Buna ayıracak zamanımız var mı ki? Kimse yüklü miktar para verip üzerine de zaman kaybetmek istemiyordu. E tabi bu durumdan canı sıkılan araç sahibi bizi arayarak onarım için randevu talep etti. Randevu günü onarıma başladık. Hani basit diye bir hasar değildi, ciddi bir hasar, tam köşe taraftan darbe alınmış. Ee, hasarı yavaş yavaş ısıtıp genleştirerek masaj taktiği ile geri dönüşümünü yapmaya başladık. Köşe kısımda bayağı uğraştık bu arada. Stop altındaki köşe tarafın onarımını yüzde doksan oranında tamamladık. Çamurluğun keskin hattının üstünde olan hasarı da onarıp yüzde doksan seviyesine kadar getirdik. Ardından üç bin zımpara ve polisaj işlemiyle darbeden kaynaklı ve onarımdan kaynaklı izlerin tamamını almaya çalıştık. Bu arada araç bir önceki sahibinden çok çekmiş. İşin ehli olmayan detailing firmalarına uygun fiyatlarla pastacılığa polisaj işlemi yaptırdığı için boyasında olağanüstü bir incelme mevcuttu. Bu durumdan mütevellit çok detaylı bir polisaj işlemi yapmadık. Ucuz her zaman pahalıdır derken bunu kastediyordum. Neyse, biz işimize bakalım. Genel anlamda aracın onarımından güzel bir sonuç elde ettik. Araç sahibini aracı memnuniyetle teslim ettik. Eminiz ki bundan sonra aracını ilk fırsatta satın alacaklardır. Öneri ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi, beğenip paylaşmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese hasarsız günler dileriz.